Ha, Lina yakalandı.
Nay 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 nay. Geliyorum, sıkışırsın, dikkat et. Ebe.
Ya.
Ebe kızım, sıkışırsın, dikkat et. Çok iyi oynadın, bir öpücük.
Ya.
Sen işaret fişeği yak. Dur bakalım burada. Duyacak mı?
O zaman ben yine
Oradan yaptılar bu işi. Kaçırdım. İrem ve bacanak hala yok ortada.
Yer değiştirmem gerek. Buradan girelim içeriye, tamam mı? Gel. Girsin. Çok nefes nefese kaldım. Bacaklarım çok ağrıdı.
Üçüncü 3 dakika bitti, ben hala bulamadım.
Burada böyle bir bidon var. Bunun arkasına girebiliriz belki. Görünmezsek.
Gerçi bir şey söyleyeceğim. Ben yakalandım. Evet. Beni burada ebeledi. O yüzden bence burası güvenli değil. Buradan çıkalım.
Burası.
Evet, gidiyorlar. Evet, oradalar. Beni görmedi.
Kulaklarımı dört açmalıyım. Neredesiniz? Kanter içinde kaldım. Neredesiniz? Çekilin, çekilin. Bacanağın gölgesini
Evet, beni görmüş. Geliyor.
Bacanağı yakaladı, yakaladı bacanağı. Yakaladı, yakaladı.
Kaç.
Bu sefer kaçamayacaksın.
Yukarıdalar, yukarıdalar, eve gir.
Geliyor, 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 geliyor. Çocuklar geçin geldi.
Bu sefer kaçış yok.
Yakalatmam mı? Yakalatmam mı?
Yine buradaymış.
Beni buldu zaten.
Buldu mu seni?
Çekilin! Bu sefer bırakmam!
Dışarı çıkalım şimdi. İşaret yakabiliriz.
Oh! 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 Yine nereye gitti? Yine nereye gittiler? Dışarı mı çıktılar?
Evet. Bacanak şuradan gitti.
Doğru söyle. Yeter! Geliyorum! Yakaladım.
Onu da yakalamış. Olmadı be.
Köşeye sıkıştırmış oğlum.
Ah, İrem kaldı.
Olmadı.
Bittim. Vallahi bittim.
İrem'i buldun mu?
Vallahi bravo Rukiye.
Dördüncü, üçüncü dakikaya geçiyoruz. Çok az kaldı, onu da bulacağım. Oh.
Oo, bu kadar zor olacağını tahmin etmemiştim.
Kesinlikle bende.
Ah.
Deli gibi oldum. Oo, şuna bakın.
Ben de çok yoruldum ya.
Yapıştım.
Hadi devam.
Aa, Rukiye helal olsun.
<laughs> Son 5 saniye.
Vallahi nasıl?
İrem'i de yakalayayım. Vereyim 5000 lirasını, bizi yemeğe götürsün. <laughs> Ne dersiniz?
Aynen.
Çok yoruldum. Torpilli. Tavası var, üstünde yemek bile pişirebiliyorsun Taner.
Oo geç bunu geç.
Rende.
Peynir söyledim ya.
Puh, vakit kaybediyorum. Oo, 2-1.
2-2.
Aa, 2-2.
Biliyordum onu yapacağını.
Hayır, hayır.
Hissettim.
Hayır. Sana ne oluyor?
Hayır dur. Çadır karıştı. Ben bir
Hayır!
kavga çıktı arkadaşlar.
Hayır! Bu neden bozuk şey vermişsin? İçinden bir kadın bir şey çıkmıyor.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizin yoğun isteğiniz üzerine yine bir de yeni bir çadırda 24 saat videosu çekiyoruz. Bugün pijamalarla çıkıyoruz. Konseptimiz budur. Benden bir tane daha var. Anne kız.
He ben varım.
Baba.
Ve bir tane daha var. Bugün bir aile kombini bulduk arkadaşlar ve gerçekten çok hoşumuza gitti.
Ben.
Tam da bu videoya uygun oldu bence.
Babam.
Arkadaşlar şu eve bakar mısınız? Bugün inanılmaz bir çadır videosu sizi bekliyor. Buzluk kabı, kim bilir içinde ne var? Tencereler, yemek pişireceğiz çadırda, yemek. Tüpümüz var, çaydanlığımız var, tabaklarımız, bardaklarımız.
O benim poşetim.
Senin mi?
Poşetle getir.
Poşetle mi geldin, şaka yapıyordun? Linoş yastık getirmiş. Lina'nın çantası, benim çantam. Ve burada birbirinden eğlenceli oyunlar var arkadaşlar. Jengalar, tabular, battaniyeler ve çadır. Tarçın görünmüyor. Ne yapıyorsun o köşede? Mamayı açtım, bıraktım. Videoyu başlatıyoruz diye kendi ısıra ısıra yer zannettim. Vermedim diye küsüp gitmiş. Küstün mü sen, gel. Neyse bunları kaldıralım.
Ve artık videomuza geçelim.
Hadi Taner şunu bir şişir.
Şişireceğim, ben şişireceğim.
Evet canım.
Hadi şişir.
Pembe dilini yerim senin. Pembe dil, ele bak, ele bak. Oh.
Yine ne yapıyorsun?
Dikkat et.
Devrildin devrildin.
Allah.
<laughs>
Dikkat et anne.
Ay bir dakika, çok geriye gitmişim.
Şu takımların aynısından birer de kedilerimize bulsaydık iyiydi. <laughs> Kedilerimizle takım giyinelim.
<laughs> Annem buradan kaldırsın, sen de oradan kaldır beni öyle götürün ne olur.
Al al ver diyor. Tamam. Annem ben düşürürüm diye korkuyorum.
Şöyle tutacaksın.
<laughs> İnanmıyorum sana. Dön. Dönün. Dön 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 dön. Hadi bakalım.
Çok eğlenceli bu.
Kedilere dikkat. Uuu, prensese bak. Yatağı da yerine konuyor.
Çok güzel bacak çalıştırıyor. Acayip acıyor bacağım.
Evet. Ben bugün ödülde ne isteyeceğimi çok iyi biliyorum.
Ben de çok iyi biliyorum.
Sen Taner?
Ben bilmiyorum.
Evet, son hazırlıklarımız. Birazdan çadırımıza giriyoruz. En son bu çadırı inşaatta kurmuştuk. İnşaatta 24 saat videomuzda çadırı kurup içinde yatmayı planlamıştık. O gün bugündür çadır videosu gelmiyor.
İşte o gün bugün.
Ay! Özlemişim çadır videolarını. Bu videoyu neden seviyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Kimse bir yere dağılamıyor. Herkes gözümün önünde. Sıcacık bir aile ortamı oluyor. Ben Taner'i kışkırtabiliyorum, sinir edebiliyorum. O yüzden güzel bir ortam var burada. Bakar mısınız bugünkü eşyalarımıza? Sanki 24 saat değil de 4-5 gün kalacakmış gibi her şeyimizi getirdik. Ölmek var, dönmek yok.
Oo.
Ben o ödülü aldırmadan çıkar mıyım?
Ben de öyle.
Daireden son çıkan kazanır videomuzda, yani son videomuzda kazanan ben olmuştum. Ve ödül olarak Taner'den güzel bir kahve makinesi istediğimi söylemiştim. Gece geç saat olduğu için gidemedik ama beni bir şey gıdıkladı böyle. Duramadım, ertesi günü bekleyemedim. Siparişimi internetten söyledim. Onu şuraya kurup size işte aldım ödülümü demeyi çok isterdim. Ama maalesef henüz gelmedi kargodan arkadaşlar. Bugün aklımda şahane bir şey var. Onu da aldırırsam tamamdır. Bir sene ödül falan istemem para dışında.
Ya siz ödül ödül diyorsunuz, ben hiçbir şey düşünmedim ki.
Gel gel düşünürsün.
Nasıl ya?
Lina, keçeli kalemle oje mi yapıyorsun Lina?
Yalnız burası benim yerim. Evet. Ya sen ya yemin ederim her yeri kaplayacaksın. Ben nasıl yapacağım?
Kızım 3 kişilik ya.
Manikürlerim. Aa, manikürlerim.
Arkadaşlar kostümlerimiz en çok kime yakışmış? Lütfen onu da yazın yorumlara. Bakın şimdi ne yazıyor.
Bence ben.
Linoş'un tişörtünde The Actual Boss yazıyor. Yani en büyük patron. The Real Boss. Benimki de gerçek patron. Taner'inkinde de The Boss.
Patron.
Sadece patron.
Patroncuk.
Şuraya da cuk yazsalarmış iyiymiş. Burada bir böyle satılıyordu.
Sen bunları bilerek mi yaptın?
Gidip de bir tişört mü bastırdım yani bunun için? Adamlar anlamış bunu bizim alacağımızı. Patroncuk, en büyük patron, gerçek patronla karşınızdayız arkadaşlar.
En büyük patron benim yalnız, sen değilsin. Benden sonra sen.
Ben de gerçek patronum bir tanem.
Bir de ne? Arkadaşlar bakar mısınız? Çok güzel olmadı mı?
Emoji yapmış. <laughs> Güzel olmuş.
Nail art.
Evet, neler aldık şimdi onlara gelelim.
Şu tahta aldım. Bunu annemden aldım. Limonatayla değiştirdim. Hiç fark etmedim.
Aa!
Arkadaşlar çok sinirimi bozanlar için bant aldım. Ağzını ve elini de bantlayabilirim.
Bunu bir kere daha yapmıştı bana, cinnet geçirmiştim içeride.
Oo.
Ayna.
Ay ben ayna tarak almayı unuttum. Hii, krem almayı unuttum.
Aa, lambasını almış.
Ben krem de aldım bu arada.
Yaş.
Oley, bana verirsin annem.
Yo vermem. Bakın krem.
Bak bak.
Kaç saatlikteyiz de krem mrem ya.
Su.
24 saat. Bir cilt 24 saat durur mu kremsiz?
Burası ev kampı ya. Ne olacak sanki?
Ev kampına çıkış yasağı var. Bir kere tuvalete çıkma hakkımız var.
Ne yaptın ya?
Yeter.
2.
Hadi 2 olsun. 2 kere tuvalete çıkış hakkımız var.
Tamam.
3 dakika.
Oo, babam yandı.
<laughs>
Bakım eşyalarım aynen.
Vallahi bilmiyorum. Ben bir şey söylemedim Lina diyor.
Bir şey söyleyeceğim. Kremim aynen bakım eşyalarımı gösteriyorum. Sonra minik dudak stiklerim.
Oo, anasının kızı.
Böyle böyle minik toka, büyük toka, tarak.
O da benim tokam. Ben aldım.
Yalan söyleme benim. Güneş kremi minik annemden aldım. 2 tane tenis topu.
Lina ne zaman süreceksin onları?
Hep benden aldığı her şeyi doldurmuş.
Islak mendil, kolonya, çalar saat ne gerekiyorsa.
Çalar saat. Sabah 6.30'da kalkıyoruz. İyi olmuş onu aldın.
Çok konuşanlar için susun alarmı.
Zina.
Brownie. 2 tane tahta kalemi ne gerek varsa almışım. Kocaman bir kalem aldım ve gerçekten yazıp silebiliyor. Bir tane serve uçlu kalem.
Evet, ödevlerini bununla yapacak Lina herhalde bugün.
Ben ödev getirmedim ki.
Bu ne kızım? Nasıl?
Getirmeyi unuttum.
Neden ödevlerini getirseydin?
Otomatik atılırsın çadırdan. <laughs>
Evet, otomatik atılıyorsun, diskalifiye. Lina ödevlerini getirmemiş.
Niye?
Kaleme bak, senden büyük ya bu. Kitabın ismine bak, ne kadar da manidar. Haylaz babam.
Haylaz babam.
<laughs>
Sütü çilekli seni sürekli.
O da ben oluyorum herhalde.
Yo benim tabii ki de.
Ben neler almışım? Okumuş olduğum bir kitabım vardı. Hatta nerede kalmışım? 122. sayfadayım. Kitapta 134 sayfa. Ay 12 sayfacık bir şey kalmış. Neyse, burada eğlenmekten çok okuyamazdım.
Ha.
Finalini burada yapacağım sizinle.
Sen bitir onu da ben başla.
Meyve bayılırım. 5 tane aldım mandalina. Kimseye de vermem. Bana anca yeter.
Hani ortaktık, ne oldu?
Yemekte dedim. Bunlar atıştırmalık.
İyi tamam, ben de vermem.
Anne ben hiçbir şey almadım.
4.
Bana verirsin değil mi Erik?
Almadın mı meyve? Birer tane sana veririm.
Hiçbir şey almadım.
4 tane kocaman erik aldım. Islak mendil aldınız mı?
Aldık.
Aldım.
Beraber kullanacağız Lina'yla.
Yo
Öyle anlaşmadık mı sen?
Hayır.
Benim poşetimden aldı.
Yok. Kim poşetine ne aldıysa onundur.
İyi tamam, gerek yok. İtinalı yerim.
Suyum. Bu da mandalina suyuydu ama Lina değiştirmiş limonatayla. Ve tabii ki kara şimşeğim yanımda. <laughs> Çekirdeğim. O ne bakış.
Onu demeseydin iyiydi işte.
Oh.
Çat çut çitliyorsun.
Top kekim var ve cak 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 cakım var arkadaşlar.
Ya
Sakız. Yay
Sakız.
onu da ben aldım ha.
sakız.
Bile bile lades.
Bana da verir misin sakız?
Oh, sen aldın ama ben kaptım marketten alınca.
Ben ne bileyim çatı.
Ve telefonumu aldım. Sen aldın mı?
Aldım cebimde. Bana da poşet kaldı. <laughs>
Market poşetini almış gelmiş ya.
Kutuları kapmışsınız. Bak böyle kurabiye çayla. Vermem.
Kurabiye almış.
Vermem.
Kahveyle bir iki tane alırım belki.
Gofret en büyüklerinden.
Gofretsiz de yaşayamaz koca adam.
Var mı Türk kahven?
<laughs> Nasıl cezveyi getiren benim? Var mı cezven?
Yok. <laughs> Ortağız.
Yani. <laughs>
Fincanlar. Burada.
Hayret hayret, suyunu unutmamış.
Unutur muyum, çok susadım.
Ama her zamanki gibi yastığı yine yok.
Bir adet ekler. Yastığa gerek yok bana.
Ekler mi? Supankle.
Su, kefir, meyve suyu ve meyve.
Meyveyi de basmış. İki tane mi kek?
2 top kek
Ay şu meyveliği ben nasıl görmedim?
ve bir su daha lazım olacak.
Ay şunu ben alabilir miyim Taner? Benim çantama koyayım.
Ya bırak, bırak, ne yapıyorsun? Kendine gelince bir tane bir şey paylaşmaz.
Çok canım çekti, dur ya.
Hadi yorulduk ya. Bir çay kahve bir şeyler yapalım artık ya.
Ama o ödüllü canım, ödüllü. Öyle durduk yere hadi üçümüze de çay, üçümüze de kahve diye bir şey yok.
Ne ödüllü?
Ben buraya boşuna onca oyun getirmedim.
Deli gibi yoruldum. Ben kahve istiyorum ya.
Her bir oyunu ödüllü yapalım. Kazanan kahveyi alır mesela, anladın mı?
Oo, güzelmiş.
Müthiş olur. Oyunlarımıza bir göz gezdirelim. Lina taktı sakıza, aç hadi çiğne bir tane.
Ben kahve istemiyorum, o yüzden sakız kullanma hakkına sahibim.
Hadi bence de doğru. Jenga mı yapalım, tabu mu yapalım kahve için?
Jenga bence.
Bence de Jenga.
Bence de Jenga. İlk deviren eleniyor, son iki kişi kahve içebiliyor.
Masayı kurabilirim.
Süper, getir masayı. Ben de diyorum kim bana mesaj atıyor videonun arasında. Lina bana mesaj atmış babasının telefonundan. Benim resmimi çekmiş, altına da ne yazmış. Çok güzelsin.
<laughs>
Yerim seni kızım.
Çok tatlı benim kızım ya.
Evet ya.
Çok güzel görünüyordum, ben de çekmek istedim.
Senin kadar güzel gözükme şansı var mı? Mümkün mü? Kızımın ev topuzu bile nasıl yakışıyor bir bakar mısınız ya?
Bakın.
Arkada döner misin Lina?
Şöyle.
Fındık gibi kafası var, şu kadar tokası var, nasıl yakışmış? Hemen bir dizelim bakalım hızlıca. Önce Linoş başlıyor. İkinci eli kullanmak yasak.
He?
Tek elle.
Niye?
Ve dokunduğunu almak olsun. Ha, ikinci eli kullanıyorduk ama dokunduğumuzu almak zorundaydık.
Evet.
Evet.
Aldım.
Tamam, ben şu en alttan başlayayım.
Vay, ne ara gördün onu öyle?
Ne var ki? <laughs> Göremeyecek. Yeni başladık.
Ya en zorunu seçmişim ya.
Oo!
Önce bir göz kontrolü yapacaksın. Bak iki tane göz vermiş Allah. Ne için vermiş?
Ben bunu alırsam yıkılacak ya.
Şunu alsana.
Yok, ilk dokunduğumuzu alıyoruz ya.
Bizi mahvetti. Yamulttu her yeri.
Ya baba hadi.
Çek artık ya, çek.
Gelse çekeceğim. Oh.
Lina da aldı.
Aa, ben dur üste koyacaktım, yanlış koymuş.
Tamam koy şimdi koy, fark etmez. Ben de.
Annene tuzak kurdun.
Derenenen.
Vay, yemedi ya.
<laughs> Tuzak kurmuş muş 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 muş.
Hangisi boşta ki acaba? Ay be.
Ay o da kolay geldi.
Vallahi şansıma kolaymış.
Evet Lina. Evet onu artık almak zorundasın. Yıkılırsa da.
Vallahi Allah.
Vallahi bravo sana. Ben de şunu gördüm, çok basit geldi. Evet.
Bunlar nereden görüyorlar ya?
Göz diye bir şey var canım.
İyi canım. Ben de şunu alacağım.
Heh, gene gitti, en zorunu aldı.
Ha, gözü yok. Gözü yok.
<laughs> Heh, gözü yok diyor Lina da.
Al bak nasıl yok. Nasıl yok.
Annem.
Hadi.
Hadi Linoş.
Dokunduğunu alacaksın.
Aa, dokunmadım.
Evet almak zorundasın onu. Çek,
Abo.
O boşta zaten o ya.
çek, çek. Bravo. Harika. Bana bir şey...
Yavaş bari, düşüreceksin.
Ay! Ayağım çarptı, pardon.
Evet, çarpıp düşüren kaybeder.
Evet kesinlikle. Çarpsa da kaybeder. Şu altlara insem.
Altlar boş zaten, onlara bakma.
Hadi şuna gir. Ay çok sert.
Dokundu.
Aa, çok iyi geldi. Harika yönettim ama yamuldu orası.
Sakın onu alma.
Süper.
Orayı alma.
Bana boşluk bıraktı.
Burası gidiyor.
O zaten boşta.
Bu tarafa çalışın. Ora olmaz. Buraya çalışın.
Yine aldı bile. Evet, sıra gel.
Ben ne yapacağım?
<laughs>
Burası şu an çok tehlikeli oldu.
Yine çarpıyorsun, dikkat et, kaybedersin oyunu.
Oley, ben yırttım. Taner'de sıra.
Bir de
Yenilen de kahveyi yapsın bu arada. Bol köpüklü.
öyle yapsın, hadi hadi.
Beğenmezse tekrar yaptırman hakkına sahip.
Bak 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 bak. Bir defa da.
Ay.
Bir defa da.
Aa, oraya gitme.
Babo ama bo.
Alman lazım ama.
Abo.
Gidiyor. Ay bir saniye, ben bir şey gözüme kestirmiştim.
Evet.
Nereye gitti?
Şu mu?
Dokunma dokunma.
Hayır.
Karışmak yok.
Hadi şunu deneyeceğim. Ay, oley!
Vallahi aldı. Ben neyi alacağım ya?
Süperim ya.
Ben gözüme kestirdim yalnız,
Ben
Ben de
onu vermem.
de gözüme kestirdim, bir şey buldum arkadaşlar.
kestirdim.
Kaybetmezsem nerede?
Ha!
Oley, yıkılıyor galiba. Geliyor kahve. Geliyor.
Ya sen öyle zannet.
Kahve.
Göremiyorum orayı. Yine biraz kay.
Lina bırak sen, bırak.
Heh. Ne oldu kahveci? Bir dokunduğunuz anda devrilir. Masaya dokunmayın.
Lina kahve yapmak zorunda kalırsın ha.
Masaya dokunmayın.
Ne alaka ya?
Hem beğenmezsek tekrar yaparsın. Ne alaka mı? Öyle konuştuk ya, yenilen yapıyor.
Masaya dokunuyorsun Lina.
Masaya çarparak devirdi.
Sakızım.
Lina'cığım kahveler senden bir tanem. <laughs>
Kahve bana mı kaldı? <laughs>
Al sana cezve.
Ay, tüpümüz.
O da tüpün. <laughs>
Beceririm galiba ya. Kaç kaşık atacağımı falan söyleme.
2 tane atıyorsun. Evet. Bunu biraz daha fazla al. Evet. Tamam. Nasıl içiyorsun kahveni?
Orta.
Ben de orta. 2 tane şeker yeter. Tamam. Böylelikle kahve yapmayı da öğrenmiş oldun. Kahve fincanı boyutunda dökülür suyu. 1. Zaten sen içmeyecektin, iyi oldu Lina. Senin yenilmen yazık, babana acıyacaktım vallahi. Çünkü ben yenilmeyeceğimden o kadar emindim ki arkadaşlar. Biliyorsunuz asla yenilmem videolarda. Yenildiğim oluyor ama %90 yeniyorum yani. Cezveyi sen tut Taner orada. Sakın bırakma.
Tamam, ben tutuyorum zaten.
Ya çocuğun üstüne devrilme ihtimali bırakmayalım burada.
Yani.
Kısık ateşte yapılan kahve güzel olur. Bir kere hızlıca karıştır, bırak, bir daha da hiç karıştırma. İşte bu kadarmış.
İyiymiş, kolaymış. Ben bunu hep sana yaparım.
Oy benim bir tanem.
Sen şimdi.
Aferin, sen bana hep yap annem.
Tamam. Anne şimdi bana madem o kadar